Sarıyer Kola, yerli ve milli içeceğimiz. Spora ve sporcuya desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Evet hocam, efsane futbolcuları Büyükşehir Belediyesi'nin de katkılarıyla bugün topladınız.
Evet.
Sakaryaspor efsane futbolcuları buluşmuş oldu böylece. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu gelen oyuncular 72-77 senesinin en popüler oyuncuları. Yani o dönemde Sakaryaspor belki bir lig üstüne çıkmadı ama bir lig, evet.
Ses geliyor bir yerden.
Telefonu kapatayım.
Evet, arayan çok Necdet Hocam.
Evet. Şimdi o sene belki bir üst lige çıkmadık ama tribünler hep fulldü. Yani oturacak yer yoktu. Zaman zaman başarılı olduk, zaman zaman başarısız olduk ama o dönem bizim için çok keyifliydi. Herkes mutlu. Belki hak ettikleri paraların tamamını belki almadılar ama hiçbir zaman bu kulüpte Sakaryaspor'un o forma rengini düşünerekten oynadılar. Bana göre çok kaliteli bir kadroydu. Zaten kalede Rasim abi zamanın en iyilerinden, birçok kulübü es geçerek Sakaryaspor'a geldi. O da Fenerbahçe'den geldi. Yani senin anlayacağın biz bu takımla çok birliktelik olduk ve hala bu birliktelik şu anda yaşanıyor. Rasim abi Edirne'den geliyor buraya. Ceyhun abi İzmit'ten geliyor. Yani dışarıdan gelenler var. Bir telefonla geldiler. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir programı yaptığı için de, bizlere bu imkanı verdiği için de Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanımız Yusuf Alemdar, Orhan Bayraktar Bey'e çok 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 teşekkür ediyorum.
Tamam, yeter.
De Sakarya'nın ruhu sporla yeniden hayat buluyor. Geçmişten geleceğe, nice zaferlere.